Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlere nasıl P U B G Mobile ile otuz F P S'ten elli F P S'ten doksan F P S'e yüz yirmi F P S'e nasıl çıkaracağınızı göstereceğim. Bunun için üç uygulama gerekiyor. Şu e, Shizuku, Termux ve doksan F P S uygulamaları gerekiyor. Bu üç uygulamayı Play Store'dan ya da App Store'dan indirebilirsiniz. Sonra ayarlara giriyoruz. Önemli bunlar. Tablet hakkında diyoruz. Sonra o sürümü yazıyor. Sizde M I sürümü de var. Buna böyle basıp tıklıyorsunuz bayağı on kere. Sonra gerekli, siz zaten bir geliştiricisiniz diyor. Sonra aşağı iniyorsunuz. Ek ayarlar diyorsunuz. Buradan en aşağıda geliştirici seçenekleri var. Buraya tıklıyorsunuz. Sonra U S B hata ayıklama yazıyor. Bunu etkinleştiriyorsunuz. Kablosuz hata ayıklama var. Bunu etkinleştiriyorsunuz. Sonra ayarlardan çıkıyorsunuz. Sonra uygulamaya geçmemiz gerekiyor. Shizuku uygulamamıza giriyoruz. Arkadaşlar. Eşleştiriliyor'a basıyoruz. Buradan sizde gözükmüyorsa benimki gibi. Bunu etkinleştiriyorsunuz arkadaşlar böyle. Sonra geliştirici seçeneklerine tıklıyorsunuz. Sonra buradan da yani açık zaten. Sonra buradan buna tıklıyorsunuz. Sonra eşleşme kodu ile cihaz eşli diyor. Buna tıklıyorsunuz. otuz üç doksan iki altmış sekiz otuz üç, hatta direkt görüyoruz zaten. otuz üç doksan iki doksan iki altmış sekiz altmış sekiz. Bunu gönderiyoruz. Eşleştirme başarılı dedi. Şimdi tekrardan o uygulamamıza gidiyoruz. Sonra başlat. Tamamdır. Başlatıcı. Başlatması lazım. Başlatmadı. Tamam, başlatıyor şu an. üç saniye bekleyin diyor. Başlattı. Şimdi buradan işimiz bitti. Sonra arkadaşlar Termux uygulamasına giriyoruz. Ve izin verme. İzin verebilirsiniz. Sonra hiçbir şeye tıklamadan direkt bunu böyle aşağıya kaldırıyorsunuz. Bu aşağıda durmazsa olmaz. Sonra doksan F P S'e giriyorsunuz. Bu açılıyor. Sonra Shizuku metot diyorsunuz. Sonra buradan reklam mı geldi? Reklamlardan da bıktım ya. Ya bu ne oğlum? Temu reklamı geldi ya.
Sonra uygulamaya dön diyorsunuz. Suzuki metot diyorsunuz. Buradan ee, reddet. Ya oğlum reddet diyorum. Tamam, izin ver. Sonra buradan unlock. Unlock. yüz yirmi F P S. Şimdi arkadaşlar buradan hemen etkinleşecektir. Tamam. Launch game diyorsunuz. Tamam mı? Sonra oyununuz, bir dakika. Oyuna bir girelim. Oyunu size göstereyim. Bakın oyuna. Ben şimdi şey, ayarları göstermeyeceğim. Eğitim sahası yüz yirmi değil arkadaşlar. doksan ama doksan da gerçekten işinize yarar. Baya güzel. Hemen göstereyim hatta oyunda da. Bu şekilde. Bakın oyun akıyor. Yani bunu yaptıktan sonra tam da gözükmüyorsa bile oyununuz güzelleşir. O kesin arkadaşlar. Neyse, işimiz bitti. Yani inşallah sizde de olmuştur diyerek hemen şuradan sizlere veda ediyorum. Görüşürüz. Bay bay.